Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve mutfağıma. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Sizlere şöyle yaz aylarında e, dondurma tarifimle geldim. Şöyle dondurulmuş e, yarım kilo çileğim vardı. Daha önce karbonatlı böyle suda yıkadım güzel. Dondurucuma attım. Ve şimdi dondurucumdan çıkardım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok e, iyice sulanmadan bunları dondurucuma atıyorum. Bunu biraz sığmadı. Biraz yapayım. Üstüne alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz parçalansın. Çok sert olduğu için yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi iki tatlı kaşığı balım vardı. Onu ilave ediyorum. Ama siz isterseniz e, şeker de ilave edebilirsiniz. Çünkü çileklerim zaten e, tatlı olduğu için çok tatlı istemedim ben. Ve iki yemek kaşığı yoğurdum vardı. Onu ilave ettim. Ve yarım e, su bardağı e, sütüm vardı. Biraz fazlaydı. iki yüz milim. Bunları böyle rondodan geçireceğim arkadaşlar. Bunları bayağı bir e, rondodan geçirmemiz gerekiyor. Pütür pütür olmaması lazım. Bakın arkadaşlar, şu şekilde biraz daha rondodan geçireceğim. İstediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Benim çileğim vardı, ona yapmak istedim. Evet arkadaşlar, bunu ben borcamıma alıyorum. iki saatte bir bunu blenderden geçirmemiz gerekiyor. Buzlanmaması için, iyice daha güzel olabilmesi için. İki defa öyle yapacağım ben. Bakın.
Gerçekten ee, çok güzel şekerli oldu böyle. Sanki böyle şeker koymuşsunuz. Ha, balı istediğiniz miktarda atabilirsiniz. Yani bu damak zevkinize bağlı. Dondurucumun difrizime koyacağım. Sonra biraz donduktan sonra blenderdan geçireceğim tekrarında. Evet arkadaşlar, e, bunu iki saat dondurucumda bıraktım. Şimdi blenderdan tekrar geçireceğim. He, bu arada arkadaşlar ben e, krema koydum bir pakette. Onu videoyu çekmemiş, hani farkında olmadan, kusura bakmayın. Yani krema da konuyor. Bilginiz olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel durdu bu. Sonra kalıplarımı koyacağım. Bu ikinci defa yapıyorum. İlkinde e, video çekmedim size. Buzlara erimesi lazım. İyice pütürsüz hale gelmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, dondurmalarımız dondu. Gördüğünüz gibi kablarıma koydum. Bunları böyle çıkaracağım. Burada çikolata sosum var. İşte ona koyacağım. Şimdi şöyle çıkaralım. Evet arkadaşlar, bunları çikolatama şöyle banıyorum. Ben damla çikolatası kullandım. Ama siz istediğiniz çikolatadan da yapabilirsiniz. Ee, bunları bu şekilde tekrar dondurucuma kaldırıyorum. Ama bu şekilde de yiyebilirsiniz, sorun yok. Nasıl arzu ederseniz.
Evet arkadaşlar, bakın e, dondurmalarımız hazır.
Evet.
Çok da güzel oldu gerçekten. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek tariflerde buluşmak dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun.